Ve beklenen gerçekleşiyor. Samsung imkansızı başarmak istiyor. Galaxy S25 Ultra başka hiçbir akıllı telefonun yapamadığı bir şeyi başaracak. Samsung'un S25 Ultra'yı piyasadaki en ince ve en hafif ultra amiral gemisi yapacağı söyleniyor. İçinde yerleşik bir S Pen kalemi var. Başka hiçbir markanın denemeye cesaret edemeyeceği bir şey. Ve şimdi doğrudan Samsung'dan sağlanan son sızıntılar sayesinde Samsung'un nasıl başaracağı konusunda bir fikrimiz olabilir. Ayrıntılara girmeden önce kaçırmak istemeyeceğiniz bir şeyi sizinle paylaşayım. Gezegendeki en iyi akıllı sağlık kombinasyonu Samsung'da. Samsung Galaxy Watch Ultra, gezegendeki her türlü antrenmanı gün boyunca idare etmek için ve Samsung Galaxy Ring vücudunuzu daha iyi anlamanıza ve yeni sağlık hedeflerine ulaşmanıza yardımcı olmak için sağlık ve uyku takibini izlemek için piyasaya çıkacak. Galaxy Watch Ultra, sağlık hedeflerinizi tamamlama misyonudur. Zorlu antrenmanlar sırasında ihtiyaç duyduğunuz dayanıklılığı sağlamanın yanı sıra sağlığınızı da takip edecek. Ultra bir saatteki en uzun pil ömrüne sahip. Bunu Samsung Galaxy Ring ile birleştirdiğinizde rakipsiz bir kombinasyon olacak. Galaxy Ring parmağınıza tam oturan süper premium zarif, hafif bir tasarım sunuyor ve tek bir şarjla 7 güne kadar dayanabiliyor. Size doğru uyku takibiyle tüm sağlık araçlarını sunabiliyor. Böylece fitness hedeflerinizi en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Yakın zamanda Samsung'un mobil deneyim ekibinin başkan yardımcısı Daniel Arujo, gelecek yıl 2025'te S25 serisi hakkında konuşurken söylediği ilk şey S25 serisi için en üst düzey ekranı yaptıklarıydı. Ardından bazı sağlam kamera yükseltmeleri ve son olarak da en iyi mobil uygulama işlemcisini kullandıklarını iddia etti. Tabii ki en iyi ve en üst düzey deneyimi ve en son yapay zeka performansını sağlamak için Snapdragon Agent 4 yer alacak. Yani demek istediği şey en üst düzey ekran. Son haberler sayesinde Samsung'un gerçekten ne hazırladığına dair bir fikrimiz var. Samsung Display'in patronu Lee Chiang'a göre gelecekte Samsung'un OLED ekranının oyunu tamamen değiştirebilecek en önemli şey olan OLED ekranların eski verimliliği için yapay zekayı kullanacağını söyledi. Samsung yapay zeka ile OLED ekranının güç tüketimini yapay zeka ile tam %50 oranında azaltabileceklerini söylüyor. Bununla birlikte amiral gemisi bir telefonu 24 saatlik bir süre içinde şarj etmeye gerek kalmayacağını söylüyor. Yani bir gün boyunca Samsung telefonunuzu kullanabileceksiniz. Bu Samsung'un başından beri hayal ettiği ve ultra amiral gemilerinde veya katlanabilir telefonlarda pil boyutunu neden arttırmadıklarını mükemmel bir şekilde açıklıyor. Samsung'un S25 Ultra'da 5000 mAh satışını sürdürmesinin bir nedeni var. Samsung bunu gerçekten başarabilirse Apple'ın iPhone 17 Slim için muhtemelen buna benzer bir şey kullanacağına bahse girebiliriz. Hem Samsung'un hem Apple'ın 2025'e doğru neden süper ince ve hafif hale geldiğini daha iyi anlamış olacağız. Ayrıca yonga setleri söz konusu olduğu zaman S25 serisiyle ilgili çok iyi bir haberim var. Güney Kore medyasından gelen erken bir rapora göre tüm Galaxy S25 serisi için Snapdragon Agent 4 çipini getirmeyi düşünüyorlar. Bu çipi dağıtabilirler veya sadece diğer Galaxy ürünleri için, belki de Google Pixel 10 için saklayabilirler. S25 serisinde tamamen Qualcomm'a yönelmek bu çipin ne kadar güçlü olduğunu düşündürüyor. Ayrıca Samsung Galaxy Z Fold 6'nın özel bir versiyonunu getirmeyi düşünüyor. Muhtemelen sadece Çin'e özel ve her zaman görmek istediğimiz bazı gerçek yükseltmelerle beraber gelecek. Daha geniş bir dış ekran ve daha büyük bir 8 inç iç ekrana sahip olması bekleniyor. Aynı zamanda standart Fold 6'ya kıyasla hem açılış hem de katlanış olarak daha ince olması bekleniyor. Ayrıca nihayet Galaxy S24 Ultra'da bulunan 200 megapiksellik ana kameraya da sahip olacak. Samsung'dan beklentiler ve gerçekler bu şekilde. Peki siz Samsung'un Galaxy S25 serisi için yaptığı bu büyük ekran atılımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.